Renkli olanları da varmış. Öyle. Şu kaşıklıklardan da alacağız. Kaçlı? Bu çok büyük ve ağır ya. Bak daha uygun fiyatlısı var. Ve daha şık bence zaten. Ne gerek var şeye? Bunu hemen yıkarsın mesela. Onu yıkaması zahmetli olur. Yani bu böyle açılabiliyor. Buna zaten çatalın kaşığın benim sığmaz. Şuraya yemek çatalı, yemek bıçağı, yemek kaşığı. Tatlı kaşığı, tatlı çatalı, tatlı bıçağı. Gerçi sığıyor lan. Çay kaşığı için şuralara bir yerlere koysak. Ay bilemedim de ama diğerleri daha şık duruyor bütün olarak. Tek renk mesela.
Aldığımız eşyaları koyalım.
Şunu yan yana şöyle ikili koyduğumda daha fazla bölmeli. Bizim dikiş setimiz yok ha.
Dikebiliyor musun?
Evet, elimde dikerim küçük şeyleri.
Tamam, al o zaman. Bak şöyle
Yamuk koydum.
iğne seti var bak, bir sürü 40 lira. Yani şimdi bunun iğneleri nerede? Ha, üstündeymiş bak, bu güzelmiş. Kutulu da. Alalım mı?
Bilemedim ki. Baktım da. Çıt çıtı da var.
Güvenmiyor musun dikiciliğine?
Dikiciliğime değil, malzemeye güvenemedim.
She just let me know, but ain't show no facial. It ain't safe out here, but she's still gonna hold on. It ain't safe out here, but she doesn't
İstediğin yerden başla. Arkadan başlayabilirim. Tamam, buradan da başlayabilirsin, oradan da başlayabilirsin.
Giderken yanımıza alalım.
Yok kız. Bu çanta da artık boş. Türk kahvesi içmeye alışman lazım. Tamam mı?
İçerim zaten, söylerim.
Kendisi biraz plastik ama idare eder. Her şey.
Hepsi öyle olmuyor mu zaten?
Evet, hepsi öyle. Önemli olan girdileri. Elektrik aksam. 8 kişiye kahve yapabiliriz bununla. Gayet yeterli bir sayı bence.
Bu banyoya gidecek. Bu da banyoya. Bunlar da buraya. Çok tatlı değiller mi? Bunlar ne işe yarıyor biliyor musun? Tahminin var mı?
Şey, bebeklerin içini kapatmak için.
Evet. Doğru.
Güzel.
Buraya koyacağım onları. Bu tencereler için aralarına. Bu da kapakları için şöyle. Gerçi buraya sığar mı bilmiyorum da. Tencereleri buraya koyacağım ama. Belki buraya da koyarım, bilmiyorum. Aşırı tatlı değil mi renkleri? Biraz dandik ama. Bak.
Ama böyle oturacak.
Neyse. Hadi başlayalım. Önce siliyoruz. Sonra yerleştiriyoruz. Ama bununla değil ya, onunla uğraşamam ben. Şununla kurulayım, bununla sileyim. Şimdi annemin dantelleri gelecek <laughs> buralara. Sen ayarlayabilir misin raf örtülerini? Bak bakayım.
Oraya ölçülmesi lazım. Bence oraya tutalım. Ucunu makasla hafif belirleyelim. Öyle düzgünce keseyim ben şurayı.
Tamam. Bir tanesini yapsak diğerleri de gelir. Aynı ölçüde olur muhtemelen.
Deneyelim de yine ne olur ne olmaz.
Evet. Şurada. Biraz da uzun kaldı bu ya. Şöyle. Oradan da kesmemiz lazım. Buradan. Nasıl yapabiliriz? Aa, süper. Vallahi süper. Bir tane çıkarıyor burası. Şöyle. Ama ortadan kesmek lazım. Şöyle koysak. Kenarları boş olsun biraz. Ne olacak ki? Yine kısa kalıyor. Bunu bence sona bırakalım. Yetmezse yapalım.
Türk kahvemiz yok ki yapsın. Bardakla uydururduk. Şunları. Şimdi bir de yarın o telaşın içinde bu rafları silmekle uğraşacaktık.
Hazır olur yarın.
Aynen öyle. Verdiğini koyacağım.
Tamam.
Sıkıntı değil. Şu benekleri hizalayalım mı?
Keseyim mi orayı?
Hı hı. İstersen 2-3 tanesini üst üste koy. Öyle yap.
Kesebilirsin. O zaman şuraları yapayım.
O kadar güzel kesmişsin ki neresinden kestim belli olmuyor.
Yamuk olmuş sandım.
Hayır. Hani kesilen kısmı arkaya alayım diye düşündüm. Hepsi aynı.
Evet.
Ben banyoyu mu yıkasam ya?
Sen bilirsin, o zaman bunları keseyim.
Aynen. Beklemeyelim. Şimdi buralar yıkanacak. Şu klozet falan. Küçük şeyler kaldı ya. Onları banyoya koyayım. Mutfaktan kalan raf örtülerini bu şekilde gayet doluyor. Büyük bile geliyor buraya.
Bu ne ya? Şimdi oldu. Artan raf örtülerini bu şekilde değerlendirdik. Bu ne biçim bez ya?
İşte mükemmel oldu. Süper. Birazcık da büyük yaptım. Bilerek. Olacak herhalde. Yok, kısa geliyor. Kara kaşlı yar, söyle derdini. Böyle. Tamam. Üst kısım. Ya bence üstte bunu koyabilirim.
Şunu alacağım. Bunu da yama yapacağım. Şimdi buraya şunlardan birini yapacağım. Bunlar kaldı. Kısa oluyor biraz. Şöyle kenarlarından kısa oluyor. Ama diğerini de açmak istemiyorum. Heba olacağına böyle yama yapayım. Daha mantıklı olur. Zaten çok kullanacağım bir bölüm değil o kadar. Bir şey olmaz şundan. Buraya böyle bir çözüm üretelim. Bunu ölçeyim ben, keseyim.
Çok ıslananları açalım da İngiltere geçmesin. Şöyle ters döndüm.
Anneşimin market alışverişi. Salça da. Aa, bunu evden koymuş. Evdeki salça bu. Bunu dolaba koyalım. Aşkım, buzdolabını takmış mıydın? Tak da şu salçayı koyayım.
Salça mı gönderdin?
Evet. Çay göndermiş, yağ göndermiş, un, pirinç.
Elim ağrıyor.
Kaç koli taşıdın, saydın mı?
Saymadım aşkım.
<laughs> Bayağı kişi taşıdı ama ya. Buralara da koydum ben. Viladayı falan. Getirdim buraya. Ütü masası diğer boş odaya gitti. Onu da buraya koysak iyi olur aslında. Giyinme odasına. Burada da böyle. Arif'in masası. Dolabı falan var. Bunlar da geldi benim çeyizlerle birlikte. Şu komodin çok güzel ya. Bu oda süper bir şey olacak. Bu odayı çok güzel dönüştüreceğiz. Aklımızda çok güzel fikirler var.
Bunu şuraya koyacağım şöyle.
Evet, sandığından da küçükmüş o bu arada.
Küçük kız. Bir kişi mi görmedin sen?
Ben daha büyük sanıyordum.
Yok hayatım.
Çok yer kaplar diye düşünüyordum da o kadar değilmiş.
Ama onun duvar aparatı var. O duvar aparatında şuraya takalım, montalayalım.
Neyi lan?
Duvar askılığı var ya.
Dolabı mı?
Hayır. Çalışma masasının rafı var duvarda, hatırlasana.
Ha evet evet.
Üstüne küçük oyuncak motosiklet koymuştum.
Aynen.
Onu oraya koyarız. Dursun.
Bence
Böyle dursun.
fark etmez. Böyle daha mı iyi sanki?
Yani sen bilirsin hayatım.
Güzel, kolay da geçiliyor valla.
Tabii.
Güzel.
Ayıcıyı nasıl koymuş? <laughs>
<laughs>
Bunlarda ne var? Baktın mı?
Onlar yatak altına konulacak şeyler. Çorap falan. Bohçadaki ürünler. Ütü masasını da buraya koyalım mı? Ya da sonra açıp mı koyarız?
Olsun ya. Aynen.
Aynen.
Açıp koyarız.
Şimdi taşımayalım.
Şunlar şey.
Yorgan oda.
Diğer halıların hepsi gelmiş mi?
Diğer halı dediğin?
3 tane halı aldık ya.
Ha şu.
Biri.
Onlar iç içe. Ben iç içe koydum, sardım.
Ha, tamam.
Çok ince ya onlar. Bant zarar vermesin diye de böyle kumaş sarmıştım.
Aynen. Bunlar balkon olur.
Balkon olur, buraya olur.
Ama kışın balkonun altı soğuk. Toparlayalım. Ben yavaş yavaş dolapları kurayım.
Evet, saat kaç oldu? Annemi arayalım da.
Çıkalım sonra. Ay Allah seni, ödümü kopardın. Aa, o ne lan? Annem mi göndermiş onu?
Galiba.
Evet. Annemin erzakları. Ha evet, onu babam yaptı bu arada. Babam bundan bir sürü yapmış. Ey Allah'ım.
Buralar dolu aşkım.
<clears throat> Evet. Şampuan falan da aldım diyordu.
Düğüm atmış ya. Ana ya.
<laughs>
Kesiyorum, koparıyorum poşeti.
Kopar, ne yapacağız ki başka?
Ah Hacı Şakir. <laughs>
<laughs> Yıkan diye sana.
Ya ne gerek var şunlara böyle ya?
Ne oldu?
Ne gerek var bu kadarına?
Ya içinden onları ben almıştım. Bu şey dene bundan gelmişti. Şampuanımdan göndermiş. Domestos. Aa, onu da ben almıştım. Bu ne?
Bingo Soft.
<laughs> Kıyamam ya. Teyzem çok duygulandı. Mutfaktakileri görünce.
Acele mi?
Yok lan şey Kiraz teyze.
He, mutfaktakiler?
Salça, yağ.
He. <laughs> Niye?
İşte ana yüreği.
Hayda. Ya ne gerek var bu kadarına? Biz alırdık.
Ya tatlım, adet işte.
Olsun hayatım. Masraf.
Kızdaki şeyler, saklama kapları falan boş gitmezmiş.
Bak kabartma tozu var. Gitmeden bir şey yap da. Poğaça.
Teyzemlerle konuşuyorduk az önce. Kek yaparız diye.
Ben poğaça istiyorum. Bu güzelmiş ha. Babam bunu normal yastığından diksin aşkım.
Normal yastığı derken?
Şurası tam olan şöyle.
Net var ya. O yorgan. Yün yorgan. Şuna bak, şuna dur. La dur. Bu çift kişilik yastık. Uzun bir yastık bu. Çok uzun bir yastık bu. Niye açıyorsun? Kirletme. Allah Allah.
Bunda yatacağız. <laughs>
<laughs>
Yatağı tam olur be. Sen yatabilir misin burada?
Yatarım tabii, ben severim öyle otantik şey.
Yok yani yüksek ya biraz.
He, o açıdan. Bilmiyorum ki. Yumuşak ama.
Valla tam benlik de.
Buna isim verelim mi? Ben buna isim vermemiştim hiç. Şunları dolaba koyalım bari.
Sevmem. Tel şehriye.
Ben çorbada sever misin?
Yok. Hiç sevmem.
Aa.
Hayatta. Ne salatasını ne pilavın içinde.
Ne yapacağım ya o zaman ben bu? Şey, salata derken kırmızı biberli, köz biberli, tavuklu, mısırlı salata.
Tel şehriye kullan hepsini. Arpa kullanma hayatım.
Ben arpa severim.
Düdük makarna var. Yap da yiyek. Hatun.
Yok yok ya. Bak köftelik bulgur almış. Hava geçirgen bir olabilirmiş. Çok da kapamam zaten.
Servisçi koyma dedi hayatım ama sen bilirsin.
Olmaz. Güle güle çeyizlerim. Güle güle. Yarın görüşmek üzere. Mutlu musun?
Mutluyum.
Hiç öyle gözükmüyorsun.
Ama acı çekiyorum çünkü belim ağrıyor.
Evet, bir de çalışıyorsun. Bütün gün.